Hello arkadaşlarım, hoş geldiniz abi. Abi artık Türkiye şartlarında tatile gitmek aşırı bir derecede yani maddiyat gerektiriyor. Abi evli değilseniz, bekarsanız da arkadaşlarınızla gideceksiniz abi. Ee, birazcık tasarruflu bir şekilde nasıl tatil yapılır, nerelere gidilir. Yani tatil sizin kafanıza bağlı zaten bir kere yani. Nasıl bir tatil sevdiğiniz size bağlı olduğu için. Yani ben bir fikir vereyim hem de nasıl bir ucuza tatil yapılır ya da güzel rota şeklinde gezilir hem de keyfini ala ala gezip hem de takılır. Sizin keyfinize kalmış. Şimdi gelelim abi güzel bir tatil için en güzel tatillerden ve en iyi maddiyatı rahatlatan bir tatillerden biri çadır tatilleridir abi. Yani kamp yaparak gezmek. Decathlon'u tercih ediyorum ben genelde ürünlerini. Tabii güzel çadırlı olan bir sürü şey var abi, markada var. T R şartlarında Decathlon'da biraz artık pahalı. Önceden ucuzdu. Ben ucuz almıştım abi. Kişilik çadırım var benim de. Ee, üç kişilik bence tercih edilmeli. Abi fiyatları yüksekten düşemi. Bence popüler olanlara bakalım. Aynen yüksekten düşüyor. Tabii biraz çadırlar pahalandığı için de fazla bir şey diyemiyoruz. Ama beş black çadırları alırsanız sizin için daha iyi olur diyorum. Ne dersiniz abi? Güneşli bir ortam, örnek ağaç yoktur, bir şey yoktur. Güneşli ortamı kurduğunuz zaman en azından içinde yanmazsınız abi. Abi öncelikle üç kişilik, bunlar çok geniş saçlarından. Bakalım üç kişi, üç kişilik nerede? Ben mi görmüyorum? üç kişilik bu var. Bu var bir de. bin dört yüz elli liralık olanı vardı. O da bitmiş galiba. Abi bunlar nasıl satılıyor böyle yani? En yüksek. Burada bu. Abi öncelikle bu çadırı alıp buradan bin dört yüz elli lira yazabiliriz abi. Abi öncelikle çadırımıza bakalım. Normal oturak da oturduğumuz zaman yüz on altı santimmiş. üç kişi uzunluğu bir doksan beş yetmiş yedi şey oluyormuş. iki on uzunluğu var. seksen iki inç. Yani çadır, benim iki kişi çadırım mesela iki kişi rahatlıkla yatılabiliyor abi erkek olarak. Kız olarak üç kişi yatabilir bence yani. ellişer kilo altmış kilo kızlar üç kişi yatabilir büyük ihtimal benim çadırıma mesela, iki kişilik çadırıma. Ama bunu almak daha mantıklı bence. Çünkü şişme yatak alsanız örnek iki kişilik. Şimdi kilosuna falan bakalım. Çantanın tutma şeyi var abi bir kere. Buradan avantajlı. Bende yok mesela tutma şeyi. Çadırın içine baktığınız zaman zaten uyku tulumlarını üç tane koyduğunuz zaman dolu olur zaten. Bu iki tane yeri, iki tane yeri bak. Benim var gözüküyor.
Farem gözüküyor galiba. Yani gözüküyor. Bu iki tane yeri abi şişme yatağı koyuyorsunuz. Bu tarafta işte çantanız, ayakkabılar vesaire ya da ayakkabıları dışarı koyabiliyorsunuz böyle. Ama dışarıda koymanız daha iyi. Ben çantayı bile dışarı koyuyorum abi. Tabii değerli maddeleri içeri koyuyorum. Abi şimdi bin dört yüz elli bu çadırı ekleyelim sepete. Tamam mı? Sepeti aldık abi. Mis gibi. Uzun yıllar bu çadırla yani tatil yapacaksınız zaten yani. Gitmediğiniz yer kalmayacak abi. O derecede. Parçaları zaten kazıkları yanında, ipi yanında abi. Tutmak, bağlamak için ağaca falan. Böyle kazıklarını birbirine katlaya katlaya direkt takılıyor otomatik zaten. Çok basit yani kurulması, kaldırılması. Hiçbir zorluğu yok. Aynı şekilde böyle başta böyle bir tuttuktan sonra geçiriyorsunuz artık. Kubbeyi yaptıktan sonra tık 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 şeylerini geçiriyorsunuz, geçirme şeylerini. Çadır kurmak aslında çok basit, herkese zor geliyor. Zaten üstünde tentesi var abi, tenteyi taktığınız zaman yağmur vesaire hiçbir şey. Alt tarafta pencereleri var. Bu da serinlik avantajı sağlıyor size abi. Zaten kubbeyi demiştim yaptığınızı. Pencereleri zaten mevcut abi. En güzel özelliği de güneşte abi karanlık olması için yani. Gö-, devamlı ağacın altında gibisiniz abi. Bunun avantajı çok büyük bence. İçeride bak mesela geçirip de ipten eşyanızı asabiliyorsunuz böyle. Dediğim gibi dışarı zaten her zaman pencereyi açmak istiyorsanız kapıları böyle bağlayıp da tutturabiliyorsunuz örnek. Çok basit aslında çadırımız. Dış görünüşlerini vermişler böyle. Ya üç kişilik yani iki kişiye de okey, tek kişiye de okey bence. Geniş olması daha iyi abi. En azından gittiğiniz yerlerde rahat edersiniz. Bakalım başka ne var. Bak, baktığınız zaman kişi yatıyor şu an gene içerisi ferah duruyor yani. Geniş duruyor. Benim iki kişilikte mesela tek başıma kaldığım zaman şimdi erkek olduğum için de biraz dar gibi geliyor bana mesela. Ee, şöyle yeri kapladığınızı düşünün abi. Şurada köşede yattığımız gene geniş kalıyor ama biraz basıyor yani. İki kişilikler basıyor. Ben de üç kişilik ya da dört kişilik. dört kişilik olmaz ama üç kişilik çadır alacağım yeni olarak. Bunun için de abi çadırımızı böyle tercih ediyoruz abi. Bak illa diş tentesini takmak zorunda değilsiniz. Hava sıcaksa mesela böyle takıp mis gibi püfür püfür yatıyorsunuz abi içinde. Şimdi gelelim şişme yatağına. Zaten bunlar öneriyor direkt. Santimliği var. Bence bunun bir ufağını almak aşırı büyük gelir bu abi. Ufağını bir tık ufak.
Üçüncü kurulumda patladı demiş. Biraz üzdü yorumlarda var. on on defa patladı. Vesaire. Oo, şişme yatak yazalım direkt. Şişme yatak. Tek kişilikleri var. Bence artık tek kişilik de alınabilir. Ama rahat yatmak istiyorsanız öyle olur. Şöyle açalım bir kişiliği, iki kişiliği. yüz yirmi santimlik var bende. Bu var şu an bende. Aşırı derecede rahat ya. Vallahi bel ağrısı bile hissetmiyorum yani. Yattığım zaman vücut şeklini alıyor galiba büyük ihtimal. Sabah kadar biraz havası inmiş oluyor biraz. Yani tecrübelerim böyle zaten. Yani tecrübelerime dayanarak anlatıyorum daha çok. Yani baktığınız zaman ilk defa kamp yapacak arkadaşlar için geniş olması da rahat. Yani sağa sola dönüyorsanız tabii sizin için iyi ama dönmüyorsanız bence tek kişilikte işinizi görebilir. Ama bunu tabii aşağı düşme olayı var bence. Ufak bir döndüğünüz zaman tık aşağıya yuvarlanabilirsiniz sert yere. Yere yuvarlanmak istemez kimse abi. Yani bunun içinde zaten yanlarında onarma kitleri var abi. Okeydir. Bunu da sepete ekleyelim. Tek kişilik alıyoruz abi şu an. Tek kişilik hesap yapıyoruz. Bunun da yanına abi. Bence elektrikli almak daha mantıklı. Ayak pompası ama ayak pompası bence elektrikli için güven olmaz kardeşim deyip. Ben bunu zamanında aldım, otuz lira mıydı kırk lira mıydı hatırlamıyorum. Bu da yüz otuz beş lira olmuş olabilir. Bunu sepete ekleyelim abi. Şimdi ne oldu? Ana maddelerimizi birleştirdik abi. üç tane şeyimizi aldık. Bunlar abi bizi neredeyse beş altı yıl bence rahatlıkla götürür. Yani kötü davranmazsınız, iyi kullanırsınız. Hiçbir şey olmaz abi bunlara bence. Şişme yatağımızda diken miken batarsa patlarsa böyle bir sıkıntılarımız olabilir. Tamam, devam edelim abi. Şimdi ne lazım bize? Ee, bir tane çanta lazım. Bunun içinde çantalarımız biraz pahalı. Ee, onun harici değişik markalara yönelebiliriz abi. Düzgün sağlam olsun yeter ki. İkinci el alabilirsiniz bu arada. Güzel kullanılmış ikinci el çantaları da alabilirsiniz. Sporları, çanta, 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 çanta. Bakalım deprem çantası nedir kardeşim? Çanta diyorum, çanta. Hopla. Ekipler var, böyle var. Diyelim. Ucuz diye biliyorum ben. Ama normalde bu çanta yani iki üç günlük, yani beş altı günlük. Eğer yemek taşımayacaksınız bence bu çanta sizi bir hafta kamp macerasına sürükleyebilir abi. Pembesi de var kızlar için. Kadınlarımız için de abi. Bel desteği mevcut zaten. Decathlon'un en uygun çantası bu diye biliyorum ben şu anlık. Fazla gezmedim direkt. Benim çanta.
Kamp çantası mı diyelim. Geldi kardeşim. yirmi litrelikler var. yirmi litrelikler tut bence. Hiç gerek yok almaya. Onun harici dediğim gibi bakalım. altmış litrelik varmış. elli litre arasında çok fazla bir oynayış var. Daha yürüyüşü. Dediğim gibi ya bu daha iyi. Forlaz'ın Forgelas altı yüz elli lira demiş. Yorumlarına biraz göz edelim. Bunu almadım için ben. Kullanışı bulmadım. Çanta dolduğunu buraya çok demiş. Gene beş yıldız vermiş. Yani kullanış bulmayıp hem tabii biraz orada yorum için mükemmel yazan. Yani sizin eşya durumunuzda mesela çok eşya kullanıyorsunuz, daha büyüğünü almanız lazım. E, aşırı derecede kamp yaparken zaten kirleneceksiniz yani. Bunu yap kaçış yok çünkü doğadasınız abi. Doğada toprak, her yer toz, toprak yani sivrisinek, böcek, bunlar sizi bulacaktır abi. Hmm. Şimdi bakalım, böyle açtınız bak içini göstermişler zaten. Zaten bak şişme yatağınız olacak. Pompanızı koydunuz. Geri kalan full eşya. Yani bu tarafı doldurdunuz diyelim. Bu tarafa örnek bir yanınızda terlik vesaire. Çantanın etrafına zaten ayakkabınızı vesairenizi bağlayabilirsiniz abi. Ee, bir de çadırınızı bağlayabilirsiniz. Bunlar abi sizin için sıkıntı olmayacak. Tarafını gözlük. Alt tarafında ayak yeri var mı? Tabii bakalım. Yan tarafına su şey çadır. Normal örtü gibi bir şeyin üstüne bağlanmıyor. Avantajı üstüne çadırını bağlarsınız. Kullanışlı kaçıyor abi zaten her türlü. Bel desteği de olduğu için büyük avantaj. E, neye göre konuşuyor bu çocuk dediğiniz zaman da yapacak bir şey yok. Yani şimdi yaklaşık on beş kere ya da yirmi kere kampa gittim ben de. Ben de normal iki tane çanta var, ufak yirmi yirmi litre olması lazım. Yani kırk litreyle ben geziyorum örnek. Yiyeceğimi yanımda taşımıyorum. Tabii gittiğim yerlerden temin ediyorum. Kuruyorum çadırımı, şişme yatağımı şişiriyorum abi. Bir çanta komple kamp malzemelerine ait, bir çantanın komple giysi yani havlusuna kadar, terliğine kadar oraya ait abi. Yani gayet bana yetiyor mesela tek kişi olduğum için. Çantayı da ekleyelim. Çantamızı ekledik abi. Şimdi ne kaldı bakalım eksiğimiz. Ben kamp malzemelerinde daha çok tüp falan vesaire bunlar lazım oluyor ama yani onlara girelim bir bakalım başta. Çöp, matlar, bisiklet, bıçak zaten yani bıçak götürürsünüz yanınıza bence, buradan bıçak almaya gerek yok bence. İşinizi gö- görebilecek bir bıçak almakta fayda var abi.
Kampla ilgili suluk, matara, sandalye. Sandalyeyi de yüz liraya yüz birlerden falan alırsınız diye düşünüyorum. Ama istiyorsanız şuradan bir tane ekleyelim abi. Genelde herkes şu tarzı tercih ediyor. Rengi de hoş duruyor ama yanları yok abi. Olmaz. Yanları olacak, o elleri koymadan olmaz o iş be. Değil mi yani? Biz de klasik olan da herkesin ekleyeceğiz. Ekleyeceğiz. Bence mavi okey. Spora girip, kampa girip, matara nerede lan? İşte hmm, tava yazalım. Tava yazalım çıkar. Kızartma bence ufak kamplarda istediğiniz yapmak için çelik tava tarzında şeylerde oralara avantajı da mevcut yani. doksan lira oğlum tava tava yüz birde bir yüz elli lira oldu ya, gözünü seveyim. Tencere yazalım. Hı. dört kişi, iki kişilik. Kişilik. Kişiliği bulduk abi. Hasan çelik çenleri kişilik. Okey bak. Bunu da her şey yaparsınız ben. Tava niyetine de kullanırsınız. Tek almak yerine bunu almak daha mantıklı olabilir abi. Bakalım bu da form hazırmış. Böyle nasıl? Oo. Az yer kaplar, hafif, kolayca sırt çantası. Bunu da kahveniz yapar. Örnek noodle'ınız yaparsınız. Makarna yapabilirsiniz. Seçenekleri mevcut abi. Zaten içindeki kap var abi. Kaseyi yemek için yani bunu kaynatıp bunu döküp bunu yiyorsun. Kapağı zaten. Bunu da anlatmayayım bence yani. Herkes yemek yapmayı az da olsa biliyor abi. Bunu da ekleyelim tek kişilik. Tamamdır. Bunu da aldık abi. Bunu da aldık. Şu anlık tutarımız kaça geldi? üç bin yüz yetmiş liraya geldi abi. Okeydir. Şu anlık bir eksiğimiz bir tüplü ocak kaldı. Ya bunu illa tüplü ocak almanıza bile gerek yok bence. Doğadan topladığınız taş, yani taşları dizeceksiniz abi etrafa. Orada çalı çırpıyı etrafını yok edeceksiniz abi. Ondan sonra oraya güzel bir alanda ateşi yakmanız lazım. Ormanları ve vesaire, yani yangına sebebiyet olacak hiçbir türlü şeye bulunmamanız lazım. Bunlara dikkat edelim abi, ormanlarımızı koruyalım.
Dediğim gibi şimdi örnek işte üç bin yüz yetmiş lira K D V dahil yaptı abi. Hesap makinesi açıyorum ben. Hesap makinesini hesaplıyorum. Örnek üç bin yüz yetmiş lira. iki gün en fazla tatil yapabilirsiniz bu paraya. Yani bir otele gitseniz yani ya da üç gün hadi, hadi otel kalitesini iyice düşürelim artık. Yani beş gün tatil yaptınız ama tabii sadece kalma bu. Yemek yok içinde yani. Çok para gider. Şimdi hesaplayalım. Bunu mesela örnek beş yıl boyunca tatile gittiğinizde beşe bölelim abi. altı yüz liraya bir iş kıvamı geliyor. Bunu daha uzun yıllar kullanırsınız. Çok iyi temiz kullanırsanız hiçbir sıkıntı olmaz. Ben alalı neredeyse üç beş yıl oldu neredeyse daire sıfır ayarında duruyor her şeyim. Bu yüzden de mis gibi abi. Şimdi abi gidilecek yerler. Şimdi örnek e, ne kadar gezmek istediğiniz size bağlı. Örnek bir İzmir'de olan biri aslında çok etrafı geniş ve gidebilecek yere sahip. İstanbul'da olan biri de çok büyük bir sahip. Şimdi diyeceksiniz abi ben Ankara'dayım, nereye gidiyorum? Ankara'da da ormanlık alanlar var, e, kamp yapılacak alanlar var. Tabii en basit yöntemi abi e, trenler tercih edilmeli bence. Trenler hem ucuz oluyor hem biraz uzun yolculuk ama en azından gece yat-, yani gece yolculuğu yaptığınız zaman yatıyorsunuz abi, mis gibi kafanızı dinliyorsunuz. Ona göre bir gün belirlersiniz. Yol uzun sürebilir ama trenle gitmek daha mantıklıdır. Şimdi geçelim yerimize, ne yapalım? Bakalım İzmir'de olan biri nerelere gider? Bir kamp alanları diye yazalım direkt. Bir tane site bulmuştum ben en son. Güncellemiştir. Tıklayalım. Kamp alanı çıkıyor zaten haritada. Abi şu an İzmir'de e, yangın, orman yangınları sebebiyle ormanlar neredeyse hepsi yasak abi. Ormanlara gidemiyoruz maalesef. Abi Çeşme tarafında turistler olduğu için karavanla çadır yasak diyor ama kaçak herkes yapıyor abi kampını. Karaburun'da fiyatlar, yorumları okuduğum zaman abi dehşet fiyatlar, yani kamp kurma yerleri dehşet fiyatları istiyor abi. Ama siz bence koylara gidip boş alan bulup rahatlıkla kampınızı kurabilirsiniz. Kimse karışacağını düşünmüyorum. Karışan olursa da en fazla jandarma gelir. Kaldır der abi. Kaldırsınız. Yapacak bir şey yok. Daha düzgün bir yere gidersiniz. Belki orada sorarsınız yani kuranlara zaten. Yola çıktınız mı bir kere zaten sizi kimse tutamaz abi. Anladın mı? O keyfi alırsınız yani. Kamp yapmak cidden huzur veriyor. Niye? Çünkü özgürsün abi. Kendi dediklerini yapıyorsun abi. İstediklerini yapıyorsun. Örnek doğada abi ufacık bir tabure bile otursan üstüne ya da bir köşede oturup sessiz kuş seslerini dinledikten sonra aşırı derecede bir keyif alacaksınız abi. İzmir merkezde oturuyorsun abi. İzmir'in çevresi neresi? Her tarafa yakın abi bak. Her tarafa yakın.
Örnek Gümüldür'e gidebilirsin. Kamp alanı var. Kalemlik Ormanı var. Urla'ya gidebilirsin. Urla'da bir sürü koy var örnek. Bak mesela İşmer'de geçmiş şöyle kıyıdan zaten sahillere yani durmayan şeyler var. Ee, özel ufak koylar var abi. Oralarda da durabilirsin yani. Sıkıntı olmaz. Kimse sana bir şey demez kolay kolay. Mesela şuralarda tabiat bölgesi var. Burada da bence kamp alanı mevcut. Yani kuranlar vardır bence. Yani Manal Koyu zaten herkesin popülerliğinde var. Ondan sonra burası şehir içi kaldığı için biraz bu taraflarda bence kamp kolay kolay olmaz. Baya boya bağ koyu var abi. Ondan sonra Karaburun Bodrum plajı var. Buralarda olmaz. Şurada Olcabük plajı var arkadaşlar. Burası da bence biraz avantajlı. Niye? Şehir içine yakın abi. Buradan yürüme mesafesi var. Buraya fazla araba giremiyormuş galiba. Buradan koya yürümeniz lazım. Ee, bakalım başka neler var. E şuralarda mesela çok yorumlar var. Ee, akrep yuvası var diyorlar. Daha çoğunlukla yorumlarda genelde böyle yazılıyor. Bilmiyoruz tabii gitmediğimiz için. Gittiğim yerler genelde ben Muğla'da kamplar yaptım. O yüzden de yavaş yavaş bir dahaki bölümde Muğla tarafını çekeriz yani kamp yerlerini. Şimdi abi Çeşme etrafı yasak olabilir ama Çeşme'ye yakın çok yer var abi. Başta Demirci plajları var abi. Sürü var yani Altınköy plajı böyle gidiyor abi. Yağcılar plajı var. Buradan yürüme mesafesi var abi. Araba gitmiyor buralara ya da tekne gidiyor sadece. O yüzden de ona göre tercih yapın abi. Ama Urla plajı burası bir yarımada abi. Şurada kamp alanları kuruyorsunuz böyle. Burada dağlık zaten böyle gidiyor bu iş. Buraya normal şehir şeyleri geliyordur abi. Zaten kamp alanları da var. Ücretsiz kurabilirsiniz. Bak Demirci plajını ücretsiz kurabilirsiniz. Ondan sonra buralarda da bence ücretsiz kur-, kurulur. Çakal koyuna kadar ama tabi buralara gitmek biraz sıkıntıya neden olur. Ören koyu varmış mesela. Burada kamp alanım var. Yorumlar güzel ama cidden buraya gitmek biraz kolay değil diye biliyorum. Yol olduğu gibi gözüküyor ama araba geçiyor mu geçmiyor mu öyle mi? dört çarpı dörtleriniz varsa geçebilir tabii. Arabasız yola çıkarsanız da rahatlıkla Urla Demirci plajına gidebilirsiniz. Dediğim gibi yani tabiat parklarını tercih edebilirsiniz ilk başta. Niye dersiniz? Öğrenmek için Ekmeksiz Tabiat Parkı'na gidebilirsiniz mesela. Bundan sonra başka neyimiz var? Gümüldür Tabiat Parkı. Başka ne varmış? Kuşadası'na da gidebilirsiniz. Orada da güzel kamp alanları mevcut abi. Burada Tabiat Parkı vardı. Bakalım neredeymiş? Şurada, şurada bir yerde vardı. Aynen Milli Parkı var Yarımadası. Belki burada kamp yapmak yasak olabilir. Yakında bir ufak bir yer vardı diye hatırlıyorum. Tavşan mı? Burada mıydı? Aynen. Tavşanburnu Tabiat Parkı var mesela bak. Biraz şeye kaçıyor. Didim'de. Ama olsun bence Didim'de İzmir'e yakın yani. Fazla bir uzaklığı yok. Birazcık iki saat üç saat yol çekersiniz ama buna değer diyorum bence.
Abi bakalım. Yani bu hesapladığımız iki üç günlük bir tatil sizin için ya. Mesela bir hafta sonu bir yere gideceksiniz. Bence bu malzemelerle rahatlıkla gidip kampını yapıp gelirsiniz. Abi yorulmazsınız fazla. Bir haftada yapabilirsiniz. Yani o sizin mesela kamp yeri yaptığınız yer mesela marketlere vesaire yakınsa zaten sadece kendi eşyanızı ve bir çadırınızı, bir şişme yatağınızı, bir pompanızı taşıyacaksınız. Yani. Bel destekli olduğu için de fazla yorulmazsınız zaten. Zaten ulaşımı otobüsle ya da kendi arabanızla yapacaksınız için direkt noktaya gideceksiniz. Yani bir otobüse giderken sırtınızı taşıyorsunuz. Bir de öyle. Ondan sonra çantayı boşalttıktan sonra mis gibi yatıyorsunuz kebap. Evet abi ne dedik başta? MANAL Koyu dedik. Geri çıkalım şuradan. Biraz yaklaştık. Hı. Karagöl şu an kapalı. Ben Karagöl'e gitmek istiyordum. Gidemedim arkadaşlar. Karagöl orman yangınından dolayı Tabiat Parkı kapalı. Hemen Yamanlar'da Tabiat Parkı var. İki tarafta da kamp yapılıyor diye biliyorum. Evet, birinci yer MANAL Koyu arkadaşlar. Birinci yer MANAL Koyu. İkinci yer GÜMÜLDÜR Tabiat Parkı gibi yer tercih edebilirsiniz. Üçüncü yer Demirci. Diğer yerleri geçemiyorum çünkü yasak var diyorlar yani. Çok ilginç derecede, o yüzden gidemedik. Başka oradan zaten MANAL Koyu dedik. Boya Boya Koyu var arkadaşlar. Burası biraz ince diyorlar ama ufak, yani kumsalı ufak diyorlar ama etrafında kamp yapılacak alanlar mevcut abi. Ondan sonra Olcabük plajı var arkadaşlar. Bu da yani biraz insanlardan ırak bir yer sayılır yani. Biraz daha tehlikeli olabilir yalnız gidince. Tabii ne olur ne olmaz. Genelde arkadaşlarınızla giderseniz sizin için daha iyi olur. Tek gidilecek yerlerde de dediğim gibi tabiat parklarına giderseniz biraz daha rahat edebilirsiniz. Yani kamp alanlarına. Yani yalnız başına kamp yapmak da ne kadar güzel olsa da tehlikeli arkadaşlar. O yüzden dikkat edin. Yani videomu sonuna geldik bence. Dediğim gibi üç bin yüz yetmiş lira yani devamlı bir tatile gidilecek için bence değer yani. Devamlı tatil abi. Her hafta sonu kaçabilirsin yani. İlla bunu yılda bir gün için alıyor gibi düşünme yani. Mesela kamp sandalyesi zaten herkes de var sayılır artık. Yani artık bu zorunluluk gibi olmuş oluyor zaten. E, bir yere gideceğim mesela, çant-, e, sandalye yok mesela, ama kamp sandalyesi arkadaşlar herkes alıyor mesela. Gidiyorsun bir yere oturuyorsun mis gibi bir çimliğin üstüne. Dediğim gibi yani, yani doğru şey yapabilirsiniz. Bunları ikinci el anca çadır alabilirsiniz, pompa alabilirsiniz, çanta alabilirsiniz. Zaten dediğim gibi katlanır sandalye de alırsınız. Bence bu fiyatı yani iki bin liraya çekebilirsiniz bence rahatlıkla ikinci el alırsanız. Dediğim gibi düzgün olsun, temiz olsun abi, ikinci el alınır.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Kampla yani kamp yaparak gezmek daha güzel bence arkadaşlar. Siz de bunu bence değerlendirin. Yani otele gidip zaten evde dört köşe bir odadasın yani. Boşu boşuna niye gidip de dört köşe odaya gene veriyorsun? Alt tarafı denize gireceksin yani. Onun yerine çadırını kurup dışarıda mis gibi yatmak var abi. Tabii korkun olabilir, hobin olabilir. Sen de insanların tercih ettiği yerlere gidersin. Kalabalık olur. Bir şey kaybetmezsin. Yani o yüzden de dört, yani dört duvardan çıkıp dört duvara gitmek, bir de para vermek gereksiz bence. Yani gittiğin yerde, kamp yaptığın yerde de zaten restoranlar olacak arkadaşlar yani. Restoran olur. Gidersin restoranda yersin yani. Aynı para kardeşim. Abi şimdi üç öğün orada otelde yemek mi yiyorsun sanki örnek. Ya otelleri burada kötülemiş gibi oldum ama ya boş verin ya. O yüzden de görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.